Çıkıyorum. Telefonu şarja koymayı unutmuşum. Oradan gitmiyoruz. Çünkü İskandinav bir söz var. Krysser ikke dritt. Krysser ikke møkk. Evet, Carrefour. Bu hayvanlı zornası boklu elin uzanmadığı bir cami bulacak mıyım acaba? Zor. Bir Sağlık Bakanlığı bile çıkıp reklam yaptıktan sonra öyle bir cemaat bulmak zor. Birden dükkanın içine gitti. Kokular buraya. Eczaneye. Aynen böyle. Bir hayvanını gezdiriyor. Ağızlıksız. Bulmak zor be. Hayvanım beni ısırmıyor çünkü besliyorum. O yüzden başkasını da ısırmaz o zaman. Şimdi gidip bir Marmaray'a sokacağız. Okşuyoruz. Marmaray'ı hayvan barınağına çevireceğiz. Bütün tramvayları, metroları, her yeri. Çünkü beni ısırmıyor, oradakilerini de ısırmaz. Fakat öyle videolar var piyasada. Metro içinde ısırıyor. Durağa tekrar dayatmaya başlıyoruz. Aynen böyle. İnsanların yoğun olduğu her yere dayatacağız. Bunlar uyanmaz.
Şekillendirdik. Değerli kardeşlerim, Üsküdar sahildeki meydan, Selman Ağa Meydanı, Mimar Sinan Meydanı, yeni yaptığımız Mimar Sinan Çarşısı, Ahmediye Meydanı, Belediye Önü Meydanı.
O burası bizim Hilmi Türkmen. Tesadüfe bak.
Abartmadan söylüyorum, değil İstanbul'da, dünyada böyle bir kompozisyon yok.
Açılış var.
Ne demek? Tarih var burada. Tarih. Tarihin derinliği var. Ve günümüz var. Günümüzün işte güzellikleri ve gelecek var.
Bu son zamanlarda yaptığımız bu meydan düzenlemeleri, yeraltı otoparkları, yeni efendim restorasyonlar, cephe çalışmaları, hemen yanı başımızdaki Uncular Sokağı, Gastronomi Sokağı nereden nereye geldi hamdolsun Üsküdar. Bunu birlikte yaptık. Ecdadımızın torunları olarak bize yakışan da budur. Ne mutlu ki bu topraklara, bu mübarek beldelere bir iz bırakanlara, bir eser bırakanlara. İşte eser. 500 yıldan bahsediyoruz değerli kardeşlerim.
Yeni tadilat olduğuna göre
Kimler geldi, kimler geçti. Hem de öyle bir yerde ki İstanbul'un kalbinde Üsküdar'da ve Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri'nin hemen ayağı dibinde. Böyle bir güzellik, bu bizim başaracağımız bir iş değil.
burada kılalım.
Cenab-ı Allah lütfetti, nasip oldu, bu günleri gördük. Huzurlarınızda bu camimizin restorasyonunu yapan hayırsever iş adamımız Sayın Mehmet Gür abimize teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Allah kesesine Halil İbrahim bereketi versin. Bakın geçtiğimiz günlerde cami temel atma töreninde de söyledim. Biz Üsküdar'da 100 küsür camiyi dönem sonuna kadar ya yapmış, restore etmiş, ya yıkmış, yeniden yapmış olacağız. 100, 104, 100, 105 cami. Böyle bir rakam yok. Ve bunların tamamını Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz, hayırsever vatandaşlarımız, Üsküdar Belediye'miz hep birlikte bir imece usulüyle yaptık. Elhamdülillah. Ve şu anda hala devam eden, inşaatı, restorasyonu devam eden camilerimiz var. Ama şu bir gerçek ki sevgili Üsküdarlar, şöyle gözünüzde bir canlandırın. Bu dönem son 10 yılda, 15 yılda Üsküdar'ımızdaki tüm tarihi camilerimizi hamdolsun yenilemiş olduk. Bakın biraz önce saydım.
Restorasyon yapılmasına
Bunların hepsi yenilendi. 200 yıl, 300 yıllık arkadan sonra işte camilerimizi torunlarımıza armağan ediyoruz.
nedenler ne? Azot fosfor değil mi bu hayvanların demiri yiyen, taşı yiyen şeyleri?
Ne güzel cami yapan, yaptıran, yaşatan, camiye giden bu cami herkese nasip olmaz. Dolayısıyla şükrediyoruz, hamd ediyoruz. Bu güzel cami.
Tamam, kapat. Çektiğimizi zannettik. Çekmemiş, bir yerden durduruldu. Yetiştirdik. Yemek dağıtımı var.
Fakir fukaraya. Ve bakıyorum sürekli ekrana tekrar durdurmasınlar diye. İçeride sinek. Tek bir tane gördüm gerçi. Fakat böyle düşünün. Ulan nasıl yetiştirdi bunu be? Daha yeni açıldılar. Yeni tadilat bitti. Herhalde cemaat orada olmadan önce o oradaydı. Burada da tek bir sinek gördük fakat burası çöplük. Burada beni takip ediyor. Cami değil. Evet. Pazarın içindeyiz. Pazarın içinde yatıracağız. Otel. Başka hiçbir şey yapmayacak. Sadece orada yatacak. Ve zonoz sokacak. Böyle alıştıracaklar, eskisi gibi 6-7 tane olacak burada. Neyse, bu kadar çok insandan bize piyango düşmez oradan herhalde ya. Kemir bacağını temiz görüyoruz fakat burada da var şu satıcının, gözlük satıcısının orada da. Adam kör be. Nasıl sevebiliyor onları? Kör kör. Yoksa birisi fonluyor mu? Sırf camiye dayatmak için. Birisi onu fonluyor. Bunu fonladığı gibi. Bazı dükkanların önünde hayvan. Burası benimdir benim. Evet, buraya da başlıyoruz. Evet ve Türk Telekom bir tane de köşede. Yuvalar karşıda. Oh, ürktü. Dur bakayım, senin kulakların kırpık mı? Tabii kırpık kulağı be.
Belediyenin elinden geçmiş veya belediye işini yapan sokak hayvancıların aralarında veterinerler de var. Yakında yavruları oraya döşenir. Fakat eskiye göre elhamdülillah maşallah diyecek kadar az. Bu eczanenin dışına boklar dahi eskiye göre sıfır. Şeytanlara bak be. Eczanenin dışına sıçtıracağız çünkü oraya hastalar gelebilir. Yollara döküyoruz. Evet, beyaz çağ alacağımızı konuşuyoruz evde. Nereye geleceğimiz biliniyor. Dışına yemler. Tesadüfen. Aynı penceremizin karşısına yapılan gibi tesadüfen. Okulun duvarına hayvan nöbetini tekrar başlatıyoruz. Aynen burada göründüğü gibi. Bu camiyi zaten kuşattılar. Neden? Çünkü pazar ve cami. Evet, bir pet shop daha açıyoruz. Hayırlı olsun. Yukarıda 3-4 tane yetmez. Evet, köpeğimizle geldik pazara. Kedi karşısında. Arabaya bindireceğiz onu. Evet, servise bineceğiz. Kedi tanıdık. O yakalayamadık. Birçok kez avladı, bu adamı sevmedi. Onun kötü bir insan olduğunu hissetti. Bak, tek bir yakalayabildik. O müthiş, onu yakalayamadık. Bunu yakaladık. Komşularına böyle işkence çektiriyor o sesle. Gelen geçeni avlıyor be.
Ateşin bol olsun. Kucağımıza alıyoruz, taşıyoruz. İnsanlar basmasın üstüne, bebeğimiz, çocuğumuz. Aslında birini ısırmasın diye. Oturur oturmaz fonlanan besleyici geçti. Şu an eczanenin karşısında. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. 90 kara kedriye de anında ortaya çıktı. Çürük ot yiyor. Dün oraya sıçanın yerinde. Belki bok yiyor. Sabah başımın etini yiyen sinek oraya kondu. Gözümün içine. Öldürdüm. Başımdan emdiği kanlar elime bulaştı. Evet, gönderdik. Çatal sesleri geliyor. Karşında işeyecek aynı noktaya. <laughs> Karşına Sphinx olacak. Kedinin şiiri. Çatalın tıkırtısını duydu. Burnumu uzattığımı anladı. Orhon'un balkonundaki kedi. Karpuzun kokusunu aldı. Karpuzu çok seviyor. Vay canına, ayrıldı be. Köpekli görevliler nerede kaldılar?
O camide ben daha önce namaz kıldım. Kedi kaynıyordu etrafı. Burada birkaç tane daha cami var. Hepsinde. <laughs> Bunlar var ya, kafayı yemiş mi? Allah'ım yarabbim. Bu iki tane yeni okul çocukları köpekler. Buraya bakıyoruz. Yeni bir köpek. O 10.000 dolarlık tipinden. Daha önce gördük galiba onun kızını göndermiş olmalı. Ailece, sülalece bunlar. Bana sevimli köpeğini gösteriyor. Hepsinin dikildiği yerde nöbet yeri. Bu çeker şüpheci takıntılı. Evet. Toksoplazmalı beyin. 20 metrelik tasma. Ne işe yarayacak o tasma? 20 metre gidiyorsa kilometre yap anasını satayım. Aynı olay. Orada işimiz bitti, parka sokacağız. Evet kedicik, sen de gir oraya. Orayı bitkilerle donatmışlar. Parçala biraz, oraya sıçarsın sen. Sen de 90'dan ayrılma sakın. O tekrar gidiyor. Ayrılma dedik be. Sela, sela okuyor. Birisi daha vefat etmiş. O yüzden rengi yerine gelmiş, canlanmış. Akbaba. Davacımın o yüklü geliyor. Tesadüfen.
Ve karşıdaki kedi buraya geldi. Çiçek yatağındaki karşıdan gelip çiçek yatağına buraya geldi. Burası kedi cenneti. Gözü kaldı. Heykel oldu orada ve bir sinek içeriye daldı. Sineği yönetiyor. Buradan içeri girme sakın. Çık lan dışarı eşek. O naraları da duyduk. Naralar yaptılar. Naralardan sonra sinek dışarı çıktı. Tek bir sinek olsun dışarıdan buraya gelecek ileri geri. Hayvanlar gibi ileri geri. Hayret, 10.000 doları kız gelmedi buraya karşımda hayvanını sevmeye. Diğeri gibi. Hala parkta o. Nerede kaldı lan akbaba, gönder gelsin lan. Yürüyen 10.000 dolar seyredelim. Ve çayımız bitti. Cuma videomuz hazırdır. Havada bozuyor zaten. Elhamdülillah. Hayırlı cumalar.